Evet, geçtiğimiz günlerde Arka Sokaklar'ın 700. bölümü yayınlandı. Vay canına, ne dizi be. Umarım bu serinin de 700. bölümünü görürüz ve eminim ki bunu başaracağız. Bunun için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bugün bana sizlerden gelen videolara gülmemeye çalışacağım ve aynı şekilde siz de gülmemeye çalışın. Eğer ben gülersem beni güldürebilen kişiye Robux hediye edeceğim. Klasik konsept. Siz de eğer ki bir videoya gülerseniz hangi videoya güldüğünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeyelim, gelin başlayalım. Aynen öyle. Evet, ilk videomuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım.
Baktığında gördüğün o yara izlerini hatırladın mı?
Ne bu? Bana para ver. Aşırı istek olursa Poppy Playtime videosu çekerim. Devam. Her sınıfta olan o çocuk. Evet, yine başlıyoruz. Ne bu? Oha. Ne izledim lan ben? Çocuk geğirme gücünü kullanarak bütün rakiplerini yendi. Eğer kendi futbol takımımı kursaydım kesinlikle bu çocuğu takımıma alırdım. Bir dakika. Kendi futbol takımımı kurmak mı? Bu videomuzun destekçisi Football Team. Football Team tamamen ücretsiz ve Türkçe bir tarayıcı oyunu ve ben kendi futbol takımımı kurdum arkadaşlar. Takımımın adı görmüş olduğunuz gibi Yeşil Fırtına. İşte bu. Ama takımda sadece ben varım. Evet. Ah be yalnızlık. Açıklama kısmındaki linkten sizler de benim futbol takımıma katılabilirsiniz. Ama kaleye ben geçmem, söyleyeyim. Ben Tsubasa olacağım. Oyuna kaydolduğunuzda oyun size eğitime atacak. Eğitimi tamamlayın. Burada görmüş olduğunuz gibi karakterinizin niteliklerini antrenman yaparak geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra isterseniz şuradan şehire tıklayıp iş deyip buradan çalışıp para da kazanabiliyorsunuz. Burada havluculuk, bilet satıcılığı ve buna benzer bir sürü meslek var. Ve buradan kafeteryaya gidip yemek yiyip enerjinizi de doldurabiliyorsunuz. Burada döner falan var görmüş olduğunuz gibi. Enerji aşırı önemli. O yüzden açıklama kısmındaki linke bastığınızda da oyuna 50.000 enerjiyle başlayacağınızı söylemem gerek. Bu sizler için harika bir avantaj. Yeşil Fırtına takımıma katılın ve ligin en iyisi olalım. Bu oyunun en iyi takımı olacağız ve önümüze gelen bütün takımları tokatlayacağız. Sadece Yeşil Fırtına diye takımımı aratmanız yeterlidir. Hepinizi bekliyorum. O zaman gelin devam edelim. Devam. Ah lan Burak oyunda. Prime ya. Evet, çok old, aşırı old, aşırı old. Yıl 2021. Tavşan, fare Squid Game oynuyor. Cam oyunu. Hayır, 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 hayır. Evet, yorumlarda lütfen bu fareye kalp bırakın. Ya bu ablayı geçen videoda atmıştınız.
Если ты
Geçen videoda atmıştınız bunu. Böğüren kadın değil mi bu?
заслуживаешь, с тебя лайк и подписка. Сигма, сигма, бой, сигма, бой.
Evet, tam yerinde durdurdum. Doğru tahmin etmişim. Lan yapay zeka yapmışlar yine. Ama bir şey değil mi? Bu güzel görünüyor. Bu baya güzel bir video gibi görünüyor. Buna bakmam lazım. Evet, gitar çalıyorum burada. Şöyle yapacağım, biraz daha iyi göründü arkadaşlar. Evet, bakalım.
Ben bu gezegene
İnemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar da iyi. Bu yıldızlar da iyi. Çok iyi, mükemmel. Oha, çok iyi lan. Lan ne güzel. Oha, çok beğendim, çok beğendim. Evet, bu videoya gülmedim ama beğendiğim videolara para verecek olsaydım, Robux verecek olsaydım buna kesin verirdim. Yapay zeka müzik söyleme konusunda aşırı iyi değil ama bu beni baya güzel taklit etmiş bence.
Yine geçemedik abi.
Baya benim sesime daha yakın. Aha, bu ne?
Aynalı şu olana varmalı.
Biliyorum ne olacağını. Fırat abi gelecek değil mi?
Hey, oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim elle.
Fırat abim adamdır. Ne bu? Ya korkunç mu bu? Bu korkunç mu? Bu korkunç mu? Ha. Ha tamam. Burada kaçması lazımdı. Okey, ben bu sahneyi oynadım. Ben burayı biliyorum. Kaç. Koşsana oğlum. Oradan değil, oradan değil. Ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun? Ha evet, gir oraya, gir gir gir. Çabuk. Lan gitsene. Abi sen öldün bu arada. Sen öldün. Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun şu an? Çok korkunç. Çok çok gerici. Çok gerici. Çok gerici. Mace'e şaka. Hadi şaka.
Hey guys, today we are pranking Mace.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mace'e şaka yapacağız dedi.
Mace!
Evet, baya baya komik şakaymış. Artık Mace diye bir arkadaşın yok. Aha, bu ne?
Bu gol benden Kunduralı Ferdi'ye gelsin.
Kunduralı Feldir mi? Kandıralı değil miydi lan o?
Vay medet tekro.
Hop. Oy! Abi sen de açıklama kısmındaki linkten benim takıma gelebilirsin. Seni de beğendim. İyi oyuncusun valla. Aha, kediye bak lan.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني.
Tap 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 tap. Tap tabi tap tap tabi tap. Halal kedi. Halal kedi. Evinizde beslemenin caiz olduğu tek kedi. Evet, halal kedi. Evet, devam. Bunu niye yaparsın ki? Hayır, bu mimi biliyorum. Bu mimi biliyorum. Mimini biliyorum da niye bunu yaptınız ki? Neden yani?
Bir insan niye buna ihtiyaç duyar? Niye buna basar? Neden yani? Ekmek. Evet. Düşen ekmek değil mi bu? Hadi. Düş artık. Neden buna güleyim ki yani, değil mi? Normal bir insan, sağlıklı bir insan buna gülmez değil mi? Yani evet. Aynı kişiyle yanlışlıkla 32 kere göz teması kurdun ve artık senin onu istediğini sanıyor. Ah. Evet. Devam. Bu ne? Noob. Noob. Oha, slime noob. Oha, bundan alayım mı? Oha, çok güzel. Oha. Ama bir şey diyeceğim ya. Ya bunu evde nereye koyacaksın ki? Tozlanır, anladın mı? Kirlenir bu ya. Yapış yapış ya. Ne bileyim, güzel ama. Çok güzel, çok güzel. Lan ne yaptın Nub'a? Ne hale getirdin Nub'u be? Hayır ya. Çok iğrenç, güzel değil. Niye öyle bir şey yaptın ki Nub'a? İlk hali daha güzeldi. Bu hali daha güzeldi. Niye böyle bir şey yaptın? Sorgulamayacağım. TikTok, evet. Bilgisayarı temizlerken laptop kullanıcıları. Oo. O masaüstü kullanıcıları. Niye bunu yaptın? Bunu niye yaptın? Yazık değil mi o güzelim anakarta? Niye üstüne deterjan döktün? Gerek var mıydı? Çok güzel bir anakart bu. Çok güzel bir anakart ve bu yapılmaz bak. Sırf video için bile olsa bu yapılmaz bu anakarta ya. Yazık, yazık, yazık. Devam. Bu ne? Halal, halal rap. Helal rap. Oha. Man, çok güzel olmuş lan. Oha, çok güzel. Çok beğendim, beğendim. Kanka en sevdiğin şarkı ne? Samet Karataş geliyor. O ne lan? Artık arkadaşım değilsin. Niye? Benim geliyor diye bir şarkım yok. Ne bu? Yapay zeka mı? Hayır. Hayır. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Sese bak. Yapay zeka o kadar kötü yapmış ki. Çocuk gidiyor. Bocuk geliyor. Çok kötü yapmış, çok kötü yapmış. Bir daha asla çit kapı yapmayacağım. Neden dostum? Ne oldu? Hop. Hayır ya, anladım ne yapacağını ya. Hayır ya. Of.
Biliyordum, belliydi yani bunu yapacağı. Evet, bu ne? Karpuz, kola ve çocuk. Ne ki bu? Ha, pardon, basketbol topuymuş ya, pardon. Pardon. Karpuza benzettim bir an. Aa! Aa! Benim canım acıdı. Benim canım acıdı. Hayır, bir daha olmaz. Hayır, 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 hayır. Bu acıyı bilen bilir, bu acıyı bilen bilir. Bu ne?
Давай, все, все.
Az kalsın gülüyordum. Az kalsın gülüyordum. Bu ne? Evet, camdan dışarıya doğru şarkı söyleyen bir kadın. Bu ben. Bu ben. Bu benim. Turabi'den tavsiyeler. Ne? Hayır. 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 Hayır.
Tamam demeyin.
Aha, gerçek fizikli Minecraft. Na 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 na. Oha. Minecraft böyle olsa var ya, harbi bilgisayarınız çöker ha. Çok zor. Her şeyin böyle suda yüzdüğünü falan hayal ediyorum da bilgisayarı felaket zorlar. Bayağı zorlar. Of of, manyak manyak bir şey olur. Kendime hedef koydum. Mum sönene kadar çalış. Vay. Hadi çalış bakalım. Aa. Ne tesadüf, ne tesadüf. Allah Allah, söndü ya. Nasıl oldu ya? Neyse, bugünlük bu kadar çalışma yeter zaten. Çok geçti, çok zaman geçti, yoruldu yani. Olabilir, evet. Evet, devam.
Kadın cinayetleri oluyor, hayvanlar ölüyor, ekonomik krizdeyiz, bir şeyler yapmalıyız.
Roblox'u yasaklayalım.
Discord'u
Evet, o da olur, evet. Discord'u kapatmak da mantıklı. Nasıl bir simülasyonda yaşıyoruz hala çözemedim ya. İkinci sınavlar düzelmezse ülkedeki bütün pederlerin bizlere atacağı ses kaydı. Pek güzel bir ses kaydı olacağını zannetmiyorum ama hadi bismillah.
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Evet. Evet dostum, babanla büyük bir vs seni bekliyor. Devam. Aha, uzaylı. Diş. Uzaylı diş taktı. Matematiği yine geçemedik abi. Oğlum doğru tahmin etmişim lan. Bu şarkıyla alakalı olduğunu nasıl tahmin ettim bilmiyorum. Evet, sırf yemek için geldiğim düğünde ayıp olmasın diye halaya kalkar kalkmaz 300 kişi arasında bula bula beni çeken kameranın lensine yansıyan mistik görüntüm yaşandı mı? En kralı yaşandı, evet. Yaşandı, bu da yaşandı, bu da yaşandı. Evet, evet. Türksün ama Hintliye benziyorsun.
Oğlum adam harbiden Hintli'ye benziyor. Adam aşırı Hintli'ye benziyor. Baksanıza. Vaa. Anime kızına hainlik yapan Türk abimiz. Anime kızına hainlik yapılır mı lan ha? Sen bir suçlusun. En kısa zamanda yakalanacaksın. Evet, anime kızları. Bu kabul edilemez. Bu affedilemez. Neyse, daha videoyu izlemedim. Ne konuşuyorum be? Ha, biliyorum bunu. Bunu biliyorum, tamam. Evet. Bu anime kızı katiline en kısa zamanda bulun arkadaşlar. Minecraft'la Squid Game'deki salesman ne alaka olabilir? Nasıl, ne alaka ki? Aha, olta attı. Okey, ne tutacak? Şu Minecraft müzikleri çok güzel ya. Aha. Aha. Aha, piyango bileti mi ekmek mi? Woo! Ha, öldü evet. Bir Minecraft oyuncusuna bunu teklif edemezsin dostum. Çünkü o Netherite set. Aha, konser. Bir şey diyeceğim, ben bunu izledim. Hatta beğenmişim. Instagram'dan beğenmişim, baksanıza. Çocuk aşırı zayıf. Evet, bu ne? Ne izliyorum? Ne izledim lan ben? Neydi bu? Aha, üzgün kedi. Tek başına doğum günü mü kutluyor? Ne bu? Ah be. Ah be. Üzgün kedi. Ne çıkacak onun içinden? Benim en iyi arkadaşım Spider Gabriel. Ne ki bu video? Bir dakika. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Neden bir anda böyle bir kedi? Pff, neden bunu yapıyorsunuz? Hayır. Evet, en yakın arkadaşı galiba o kediymiş ve evet, o kediye hiç iyi şeyler olmamış. Ah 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 ah, yazık yazık yazık. Abi şu videolara aşırı bayılıyorum. Kedinin mama kabına ya da bu bir alet herhalde, otomatik alet. Kedileri kaydeden bir kamera var abi. Kedilerin yemek yediği yerde. Ben bu videolara bayılıyorum. Bunu bilmiyorum ama. Şuna bakar mısın? Çok iyi değil mi ya? Oh. Oh. Ne güzel yiyor. Bir tane kedi gördüm. Mamayı eliyle alıyor böyle. Etrafına bakıyor. İnsan yok. Alıyor böyle mamaları eliyle yiyor. Onu görmeniz lazım. Bulursam göstereceğim. Mükemmel bir şey o. Evet, bir Squid Game videosu ama niye bu kadar küçük bir video? Biraz büyütelim şunu ya. Ne yaptınız videoya? Heh. Evet, devam. Ne bu?
Deniz abi kornaya bas.
Güzel, güzel. Minecraft'ta çömelme nasıl çalışır? Kesin aşağıya düşecek. Kesin aşağıya düşecek. Aha. Aa. Evet, bunu öğrendiğim iyi oldu. Evet, demek böyleymiş. Devam. Ya ciddi olamazsın. Asansörün düğmelerini sökmüşler. Asansörün düğmelerini sökmüşler. Bir şey diyeceğim ama kıyafetleri aynı. Bence bunlar asansör tamircisi. O yüzden bu videoyu çekmişler. Kıyafetleri aynı çünkü. Tamam, sıkıntı yok. Okey, anladım. Evet, iki kedi galiba Tom ve Jerry mi izliyor? Aynen. İki kedi Tom ve Jerry izliyor şu an. Abi bunu nasıl başardınız? Aha, bayağı Tom ve Jerry izliyorlar. Bir şey olacak mı? Sıçrıyorlar mı? Yo, bayağı izliyorlar. Aa, inanılmaz ya. Bir kedinin hiç ekrana kilitlendiğini görmedim. Garip sesler çıkaran teyzeler.
Bilgisayardan kalkıp ev halkı ile tanışıyorum.
Evet, geldi mükemmel yorumlar.
Deplasman tribünü.
Deplasman tribünü. Roblox çocuk oyunudur. O sırada Roblox. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, niye bu videoyu attınız? Bunu niye attınız mesela? Hayır yani niye? Amaç... Ay evet. Evet. Aha, yine bir TikTok filtresi. Bunlar güzel oluyor, dur bakayım. Bir gün bunlardan birini deneyeceğim ya. Bunlar çok zevkli oluyor. Şu şey güzeldi. Do, re, mi, fa vardı ya, o çok güzeldi. Burada da inek sesi çıkartmaları lazım galiba. Abi tamam ya, direkt normal videoyu gösterseydiniz keşke. Evet, yorumsuz, yorum yapamam. Yasaklanan Minecraft videosu. Oğlum bu grafikler ne lan? Aa! Şu an gözüm kanıyor. Abi. Aa! Tamam, buna daha fazla dayanamayacağım. Hayır, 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 hayır. Roblox'u açın yoksa çocuklarınız böyle olur. Doğru. Doğru. Açın ulan. Açın şu oyunu artık. No. İleri. İleri. Protesto. Abi harbiden açın ya. Vallahi açın, güzel oyun yani. Aa, bir dakika, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Hop, karanlıkta böyle oldular. Woo!
O nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Dikkat gücüne güvenenler burada mı? Burada. Bir dakika. Bir dakika. Su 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 su. Hazırım. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Benden dikkatlisi yok. Okey. Top soldaki bardağın içinde. İzliyoruz. Okey. Burada. Burada. Top burada. Top burada. Hop burada. Burada bu. Bu. Oğlum. Lan. Nerede? Tamam. Şu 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 şu. Ah ah. Ah. Sağda, en sağdaki. En sağdaki. En sağdaki. En sağdaki. Ayıp, ayıp. O kadar gözümle takip etmiştim. Ayıp. Keşke doğru sonucu gösterseydin. Komik değil, sana kızdım. Seni bulacağım oğlum. Sen bittin. Evet, bir Roblox videosu. Ne olacak? Kola. Patlayacak. İçince patlayacak. Hop, patlayacak. Aa, yok, kafası büyüdü. Aa! Patlayacak demiştim. Patlayacak dememiş miydim? Patlayacak dememiş miydim? Bak. İşte biliyoruz, biliyoruz. Geleceği görüyoruz oğlum. Annemin bilgisayarda işi çıkınca yaşanan senaryo. Ne olacak? www. Google'dan Google'ı aratıyor. Google'a Google yazıyor. Ay ay. Google'dan sonra tekrar Google'a giriyor. Sonra tekrar Google'dan Google'ı arıyor. Yok ya, benim annem iyi. Benim annem benimle oyun giriyor ya. Çok kral kadın ya. İyi ki de ona bilgisayar toplamışım. Annemin bilgisayarında şu anda Minecraft'ta 6 tane dünyası var arkadaşlar. Takılıp takılıp duruyor. Köylülerle falan takılıyor böyle. Tarla marla yapıyor böyle, madene iniyor. Takılıyor kadın valla. Bir ara sizlerle birlikte annemin Minecraft dünyalarını inceleyebiliriz aslında. Mantıklı bir video olur. Bilgisayar nasıl düzülür? Evet.
Evet arkadaşlar, bugün kasa nasıl düzülür sizlere onu göstereceğim.
Hayır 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 hayır.
İçini güzel
Neyse tamam, bilgisayar eski ya. Kasaya baksana.
yumurtayla buluyoruz. Sonra kasamızı götürüp Unicorn Ahmet'i çağırıyoruz.
Unicorn Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha geldi Allah'ıma. La Unicorn Ahmet gerçekmiş aminim.
Unicorn Ahmet bu mu?
La Allah'ın zoruna gitmesine tipi niye böyle la bunun? Dayısı hele şunu bize düz ya. Oğlum sen nasıl bir varlıksın?
Ezecek arabayı. Oo Mazda Miata. Oo.
La ayaklarına
Ya ben bu Mazda'yı çok seviyorum. Ne alaka sormayın.
ters değil düz, Allah Allah, 3 artı falan da değil. Değişik bir şey bu ya. Ne değil la bu?
Arabayı ezecek.
La bu kasayı sürükle ya. La Ahmet oğlum dur dur. Ay gitti vallahi kasa gitti.
İşlem tamam dayı.
Abo oğlum 3000 dolar verdim la ben buna. Traktör tamponu gibi olmuş.
Yazık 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 yazık.
Allah.
Ya ben bilgisayarlar eski bile olsa kıyamıyorum biliyor musunuz? Böyle temizliyorum. Hoşuma gidiyor. Uğraşmayı çok seviyorum. Benim bu videolara canım acıyor yani, gülemiyorum. Bilgisayarları seviyorum ben. Böyle parçalanması falan hoşuma gitmiyor ya. Seviyorum. Yabancı abi kardeşler. Ve o sırada benle abim.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum, ne olacak?
Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
İzmarit. Hadi Aylan. Evet, son olarak Squid Game. Hadi çıkart.
Ne oluyor? Arkada birini vuruyorlar. Hayır! Hayır! Öldü, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, bugün bana göndermiş olduğunuz videolara gülmemeye çalıştım ve güzel videolarda hepinize teşekkürler ama bu videoda gülmemeyi başardım. Eğer ki sizler başarısız olduysanız bu videonun yorumlarına hangi videoyu güldüğünüzü saniyesini belirterek yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun başında da dediğim gibi bu seriye arka sokaklar ömrü vermek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ve ekranıza çıkan diğer videolara tıklayaraktan da bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.